İfşaları alın, hepsini Eda Sakız paylaşın, albüm yapın abi.
Ne?
Ki Özdemir Kol bunu bana iki ay önce attı bu fotoğrafı. Kanka bunun için, bunu sen diyorlar doğru mu dedi. Ben dedim ki sence doğru mu Allah aşkına bir baksana dedim kıza dedim. Ondan sonra bana dedi ki vallahi öyle diyorlar, paylaşacaklardı, ben paylaştırmadım dedi. Bak ayağa bak. Dedi ki dört yüz K mı olacağım dedi. Ne dedi, bana bir düet atsana dedi bana. Ben dedim ki kanka ben düet atamam. Bunun için kötü olduk. Yani çıkar arkadaşlar ya, düet atamam dediğim için yarın başka bir şey de paylaşır. Google'a girin. Bin tane bana benzeyen yüz olmayan insan bulursunuz. Bin tane yarına benzeyen sarışın yazın, çık bulursunuz.
Ee sonra?
Düet atmadım diye mi böyle oldu? Ha?
Dur şimdi bana saldıracak.
Eda yorumlarını kapama, onlara şey verme. Arkadaşlar yorumlarımı da ben e, bu şeyden dolayı kapatmadım. Benim bir ailem var biliyorsunuz. O sizin saçma sapan... Bir de var ya bugün aptalın bir tanesi, aptal bir kız. Ona ulaşacağım birazdan Instagram'da. Anneme Özdemir Kol'un hikayesini atıyor. Diyor ki al, bir de kız var ya bizle yaşıt. Kızın yani gör diye attım diyor. Diyor ki annem ya bunun benim kızımla alakası mı var diyor. Ayrıca sen diyor nereden buluyorsun bu cüreti bana bu şekilde bir şey yazacak diyor. Diyor ki kızını gör diye attım. Senin Allah belanı versin senin. Allah'ın belası. Sen, ama sen, sana ulaşacağım ben, sen bekle. Sana ulaşacağım, bekle. Bana yazsana oğlum, anneme niye yazıyorsun anneme? Ha? Şimdi kameraya saldıracağım. <laughs> Çok sinirlendim.
Bak bu biziz kanka.
Arkadaşlar yayın açtığında bunu Ceren'e de sorabilirsiniz. Ben Ceren'in yanında sonuna kadar oldum. Ben Ceren'in yanında her zaman oldum. Bunu da aksini hiçbir şekilde iddia edemez. Ben hep yanında oldum. Doğrusuyla da yanında oldum, yanlışıyla da yanında oldum.
Bak bu biziz.
Allah bilir. <laughs> Ben seninle şey çekeceğim. Bir tane video var. Kameraya hoş gelmişizdir diyor, tamam mı? Kankamla eve diyor sarhoş gelmişizdir diyor mesela.